Önce M H P'ye sonra C H P'ye kazık attı baba. Meral'e güven olur mu oğlum? He? Sağcıya güven olur mu? Adamı böyle satar işte. Adamı böyle satar. Valla ben Meral'den razıyım baba. Mobbing'den razıyım. Bir kere kadın da var yani. Var. Ulan var ya, sizi adam sanmıştım lan ben. Sizi adam sanmıştık oğlum biz. Bunu tarih yazacak ama tarih bunlar. Hadi lan geliyor gelmekte olan oğlum. Çok güçlüyüz bu sefer. Bu sefer. Bu ne oğlum? Lan yürü git manyak. Şu an çok duygulandım. Ya güzel günler göreceğiz oğlum. Vallahi çok güzel günler göreceğiz. Yani eskisinden de güçlü olacağız artık. Ben buna... Ne oluyor lan yine? Lan bir git, sen kimsin oğlum? Sen kim köpek?